Evet arkadaşlar, Sığacık'ta bugün son günümüz. Şimdi de İzmir'e uğrayacağız ve ondan sonra dedemin oraya gideceğiz. O zaman yolda çekerim.
Bak hemen Ya bu şey, o,
Arkadaşlar bakın. Bak bak.
Kahve yaparız ha, tamam. Çay iptal, kahve. Bak. Yeşim demlemiş mi?
Araba almaya gitti. Araba da şimdi yeni arabayla geldi.
Frozen, blueberry.
Selam söyle, yengemin de bayramını kutluyorum. Üzere.
22 derece. Sen şurada. Evet arkadaşlar, iki tane boş ve bir tane kolam geldi. Bana afiyet olsun.